Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den hususi salatların, namazların fazileti bölümünü okuyoruz. 4637. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, 5 vakit namaz, bir cuma namazı, diğer cuma namazına, bir Ramazan, diğer Ramazana hep kefarettirler. Büyük günah irtikap edilmedikçe aralarındaki günahları affettirirler. Allah-u Teala kullarını bağışlamak istiyor. Ama kullarından da bir adım istiyor. Bir hareket istiyor. Kalpten pişman olup tevbe edince Allah bahaneler sunuyor. Cuma namazımı kıldın. Allah diyor ki tamam. Bir önceki cuma ile bu cuma arasını sildim. Bu cumadan öncesini sildim. Pişman olduğun, hata ettiğin bir Ramazan'a ulaştın, bir bayrama ulaştın, bir Kadir Gecesi'ne ulaştın, bir Berat Gecesi'ne ulaştın. Allah diyor ki tamam siliyorum ama sen bu hale gelmelisin. Lafla olmamalı. Hakiki tövbe etmelisin. Nedir o hakiki tövbe? Dille tövbe edeceksin. Bir kere kabul edeceksin. Ben hata ettim. Bu günahtı. Yapmamalıydım. 2. Kalpten pişman olacaksın. Ama ciddi pişman. Ya gerçekçi olalım. Bir arsa vardı. Uygun fiyatlı. Sen alıp almamakta kararsızdın. Almadın. Arkasından başkası aldı. Ve o arsa 20 kat, 40 kat, 50 kat değerlendi. Nasıl pişmanlık yaşıyorsun? Nasıl pişmanlık yaşıyorsun? İşte kalbinde bunun 1000 katı pişmanlık duyacaksın. O pişmanlık seni sarsacak. Sonra üçüncü aşaması gerçek tövbenin. Bir daha o günahı yapmayacaksın. Yapmayı aklına bile getirmeyeceksin. Peki benim bu yaptığım tövbenin kabul olduğunu ben nasıl anlayacağım? Ona da bir pratik yol anlatalım. Sen o günahı bir daha yapmadan hayat sürüyorsun. Öyle bir hale geldin ki o günahı yapmak aklına bile gelmiyor artık. Ve geri dönüp baktığında o günahı yaptığını da unutmuşsun.
Silinmiş dünyandan. Geçmişte ve gelecekte o senin hayatında yok artık. İnşallah bu bir kabul olma işaretidir diye umut ediyoruz. 4638. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, sabah namazını cemaatle kılan Allah'ın garantisi altındadır. Sakın Allah ona verdiği garanti sebebiyle size bir ceza vermesin. Şu ilave var. Kim bu garanti talep ederse onu elde eder ve bir daha da kaçırmaz. Evet. Hadis, sabah namazını cemaate kılan kimseye şu veya bu sebeple ceza verilmemesini emrediyor. Siz ona ceza verirseniz karşınızda onu garanti altına almış bulunan Allah'ı bulacaksınız diyor. Şimdi hadis şu şekilde anlaşılabilir. Allah sabah namazını cemaatle kılana garanti veriyor. Öyleyse sakın namazı terk etmeyin. Ve namazı terk etme sebebiyle bu garantiden mahrum kalmayın. Yoksa başınıza bir musibet gelir. Yani sabah namazını, bütün 5 vakit namazı cemaatle kılmak önemli ama burada hususen sabah namazı özel olarak zikredilmiş. Neden? Çünkü sabah namazını cemaatle kılmak diğer vakitlere nazaran daha zor. Ne kadar zor, o kadar çok mükafat. 4639. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, gece ve gündüzde bir kısım melekler nöbetleşe aranızda bulunurlar. Bunlar sabah namazı ile ikindi namazında toplanırlar. Sonra sizi geceleyin takip eden melekler hesabınızı vermek üzere huzuru ilahi yükselir. Sizi çok iyi bilen Allah bu meleklere sorar. Kullarımı nasıl bıraktınız? Biz onları namaz kılıyorken bıraktık. Biz onlara namaz kılarken vardık derler. Melekler bizi namazda bulsun. Melekler bizden sorulunca Rabbimiz tarafından bizi namazda zikretsin. Nasıl yani? Biz 24 saat aralıksız namaz mı kılacağız? Bu bir kere mantıken imkansız. Yani yiyeceğiz, yiyeceğiz, oturacağız, dinleneceğiz. Lavaboya gideceğiz, uyuyacağız. Çalışacağız.
Nasıl meleklere her an namazda yakalanacağız? Çok basit. Bir namazı kıldın ya, aklında diğer namaz vaktini tut. Öğleni kıldım, ikindi gelecek, ikindiyi kılacağım ben. Ya öldüğünü düşün ya. Allah seni hesaba çektiğinde aklındaki planları da dahil etmeyecek mi zannediyorsun? Aklındaki plan ne? Öğleni kıldım, ikindi gelince hemen ikindi kılacağım. Bu planla öleceksin sen. Melekler seni bu planlı hayatınla Allah'a arz edecekler. 4640. hadis. Ammar İbni Rueybe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, güneşin doğmasından ve batmasından önce namaz kılan hiç kimse ateşe girmeyecektir. Burada sabah ve ikindi namazı kastedilir. Allah Teala kullarını affetmek istiyor ve sürekli onlara seçenekler sunuyor. Sabah namazını kıl affedeyim, öğleni kıl affedeyim, cemaatle namaz kıl affedeyim. Yani bizim yapmamız gereken 5 vakit namazı kılmak, farz ibadetleri yapmak ve sünnetlerden gücümüz yettiğince yapabilmek. 4641. hadis. Muaz İbni Enes el-Cüheni radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam buyurdular ki, kim sabah namazından çıkınca 2 rekatlık kuşluk namazını kılıncaya kadar hayırdan başka bir şey söylemeden namaz kıldığı yerde oturur, beklerse Allah onun günahlarını denizin köpüğü kadar çok da olsa bağışlar. Hepsi bir müjde. Birçok müjde var. Yeter ki sen kurtulmak iste, tövbe etmeye niyet et. 4642. hadis. Ümmü Habibe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam buyurdular ki, kim her gün farzlar dışında 12 rekat nafile kılarsa Allah onun için cennette mutlaka bir ev inşa eder. Ümmü Habibe der ki, bunu Resulullah aleyhisselatü vesselam işittiğim günden beri bu namazları terk etmedim. 4643. hadis. Zeyd İbni Halid radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam buyurdular ki, kim güzelce abdest alır, sonra da 2 rekat namaz kılar ve namazında gaflete yer vermezse Allah segareden olan geçmiş günahlarını mağfiret buyurur. Yani küçük günahların hepsini affeder. Tamam, biz bu kadar kolay affedilebiliyoruz diye Habire günah mı işleyeceğiz? Hayır. Allah samimiyete bakıyor. Sen günah işlememek için azami gayret sarf edeceksin. Ama kaçar da arada olursa ki olur, insansın, onlar affolacaklar. Sa'd İbni Müseyyip rahimallah anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki bizimle münafıklar arasında yatsı ve sabah namazlarında hazır bulunma farkı vardır. Onlar bu iki namaza muktedir olamazlar. Çok büyük bir tehlike ve çok büyük bir fırsat. Münafıklar arasından yazılmamak için ve Müslümanlar arasında yazılmak için dikkat edilmesi gereken yatsı ve sabah namazlarının cemaatinde bulunmak. Tamam, ben sabah namazının farzına gitmedim. Münafık mı oldum? Hayır, münafık olmadım. Münafıkların yaptıkları işten bir iş yapmış oldum. Benzedin. Hoş bir şey değil. Benzeme. Niye? Ufak ufak benzentiler büyür. Onlardan olur. Kapıyı açma yani. 4645. hadis. Zeyd İbn Sabit radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam buyurdular ki kişinin evindeki namazı benim şu mescidimde kılacağı namazdan eftaldir. Tabii ki farzlar hariç. Evet, Allah Resulü aleyhisselam evlerde bereket olması için sünnet namazları evlerde kılmayı özellikle defaatle haber vermiş. 4646. hadis. Abdülvahid İbn Ziyad rahimullah şunu rivayet etmiştir. Kişinin çölde kılacağı namazı tamamladığı takdirde cemaatle kılacağı namazdan eftaldir. Ebu Davud bu hadisi Ebu Said el-Hudri'den kaydettiği şu hadisin arkasından rivayet eder. Asah Aleyhisselam buyurdu ki cemaatle kılınan namaz 25 namaza bedeldir. Kişi cemaatle yolculuk sırasında çölde kılar da rükû ve secdelerini tam yaparsa o zaman sevabı 50 misline ulaşır. Bu hadisten şunu anlayabiliriz. Yolculuk sırasında cemaatle namaz kılmanın fazileti. Niye? Yolculukta meşakkat var. O meşakkat de cemaati terk etmediği için zaten 25 kat olan cemaatle namaz kılma sevabı bir daha ikiye katlanıyor. 50 kat oluyor. 4647. hadis. İbni Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam buyurdular ki cemaatle kılınan namaz münferit kılınan namazdan 27 derece üstündür.
25 derece diye de bir rivayet vardır. Evet, cemaatle namaz kılmak 25 ya da 27 ne fark eder? Tek başına namaz kılmaktan daha faziletli. 4648. hadis. Ebu Derda radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, köyde olsun, kırda olsun 3 kişi olur da orada cemaat namaz kılmazsa şeytan onlara galebe çalmış demektir. Size cemaat namaz kılmanızı tavsiye ederim. Şu ziyade var. Zira insanın kurdu şeytandır. Onu yalnız yakaladı mı yer. Cemaatle namaz kılmaya devam edersen seni bir manevi hal kaplar. Müslümanlarla birlik olduğunu aklına tutarsın. Bir Müslüman grubunun parçası olduğunu aklına tutarsın. O psikolojiyle haramlardan daha çok korunursun. Nasıl mesela cemaatle namaz kılan birisi zina edecek olsa, içki içecek olsa, kumar oynayacak olsa o an der ki ya ben bir namaz kılarken kocaman bir cemaatle beraber kılıyorum ya. Ben onlardan bir parçayım. Yakışır mı bu ekibin bir parçasına bu der. Tek başına münferit olarak ben Müslümanım bana yakışmazdan daha kuvvetli etki yapar ona. 4649. hadis. Ebu Said radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam namazı kılıp bitirdikten sonra bir adam gelip namaza durdu. Resulullah Aleyhisselam şununla namaza durup ticaret yapacak kimse yok mu buyurdular. Bunun üzerine bir adam kalkıp onunla ona uyarak namaz kıldı. Hadisin Ebu Davud'daki rivayetinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şu adamla namaz kılıp ona tasaddukta bulunacak yok mu buyurmuş olmalı. Böylece onun cemaatle namaz kılma sevabına kavuşmasına yardımcı olacak, vesile olacak. Çünkü yalnız kılsaydı tek sevap alacaktı. 25 kat sevap alacağı için ona bir yardım etmiş olacak. 4650. hadis. Osman radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki kim yatsı namazını cemaatle kılarsa sanki gecenin yarısını ihya etmiş gibidir. Kim de sabahı da cemaatle kılmışsa gecenin tamamını ihya etmiş gibidir.
Ne diyeyim? Ya nasıl bir fırsat ya? Yatsıyı kıldın 12 saat diyelim. Akşamı kıldın, sabahı kıldın cemaatte 12 saat gibi düşün. İkiye böl günü. Öncesi sonrası tamamını kurtarmış oluyorsun. İhya etmiş oluyorsun. Bu demek değil ki öğleni cemaatle kılma, ikindi cemaatle kılma. Ama bunların bir özelliği var yani. Hususen sabahın ve devamında yatsının özelliği var. 4651. hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki kim 40 gün iftitah tekbirini kaçırmadan cemaatle namaz kılarsa kendisine iki beraat yazılır. Ateşten beraat, nifaktan beraat. 4652. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki İmam Zamin müezzinde mütemennidir. Allah'ım insanların irşad et, müezzinleri de mahvet buyur. 4653. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam buyurdular ki kişinin cemaatle kıldığı namaz evinde ve iş yerinde kıldığı namazından 25 kat daha sevaplıdır. Çünkü güzelce abdest alır, mescide gider. Bu gidişte gayesi sadece ve sadece namazıdır. Her adım atışında bir derece yükselir. Günahından bini dökülür. Namazı kılınca namazgahında kıldığı müddetçe melekler ona mağfiret duasında bulunur. Ve Allah'ım ona mağfiret et, Allah'ım ona rahmet et, Allah'ım onun tövbesini kabul et derler. Bu kimseye orada eza vermedikçe, hadeste bulunmadıkça böyle devam eder. Ebu Hureyre radıyallahu anh'a hadeste bulunması ne demek diye sorulmuştu. Sesli veya sessiz yel bırakmacı diye açıkladı. Sizden biri namazı beklediği müddetçe namazdadır. Yani mescide gittin, namazı bekliyorsun. Abdestli olduğun müddetçe bir nevi namazda gibi faziletlisin. 4654. hadis. Sa'd İbni Müseyyep radıyallahu anh anlatıyor. Ensardan biri ölmek üzereydi. Dedi ki size bir hadis rivayet edeceğim. Bunu da sadece sevap ümidiyle yapacağım. Resulullah Aleyhisselam'ı işittim.
Şöyle buyurmuştur. Biriniz abdest alır ve abdestini güzel yapar. Sonra da namaza giderse sağ adımının her atışta bu adım sebebiyle Allah mutlaka ona bir sevap yazar. Sol adımını attıkça da her seferinde mutlaka bir günahını döker. Öyleyse mescide yaklaşsın veya uzaklaşsın, mescide gelir ve cemaatle namazını kılarsa mağfirete mazhar olur. Mescide geldiğinde namazın birkaç rekatı kılınmış, birkaç rekatı kalmış ise yetiştiğini cemaatle kılıp kaçırdıklarını tamamlama keza mağfirete mazhar olur. Eğer mescide geldiğinde namazı kılınmış bulur ve tek başına tamamlarsa yine mağfirete mazhar olur. Tabi cemaatle namaz kılma sevabını kazanamasa da cemaatle namaz kılabilmek için mescide gitti ama kaçırdı. Muhakkak ki bunun da bir ecri vardır. 4655. hadis. Ebu Umame radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki kim evinden temizlenmiş olarak farz namaz için çıkarsa onun ecri tıpkı ihrama girmiş hacının ecri gibidir. Kim de kuşluk namazı için çıkar ve sırf bu maksatla yorulursa onun ücreti de umre yapanın ücreti gibidir. Namazı kıldıktan sonra araya lağv yani dünyevi kelam sokmadan kılınan ikinci namaz illiyin denen cennetin yüce makamında yazılır. Çok büyük müjdeler var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Namazları cemaatle kılmak için çok dikkat ediyoruz. 4656. hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Beni Selime yurtlarını bırakarak Mescid-i Nebevi'ye yakın bir yere gelip yerleşmek istediler. Durumdan haberdar olan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yürüdüğünüz zamanki adımların sevabını hesaba katmıyor musunuz dedi. Bunun üzerine yerlerinde kaldılar. Mescide gelmek için atacakları her adımda fazladan sevap alacakları için bu fırsatı kaçırmayın demiş Allah Resulü Aleyhisselam. 4657. hadis. Büreyde radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki karanlıkta mescide girenlere kıyamet günü tam bir nura kavuşacaklarını müjdele. Yani bu karanlıkta mescide girerken kasıt Allahu alem yatsı namazının cemaat. Cemaatlere devam etmek için azami gayret sarf edelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.